Merhaba, bugünkü analizimizde kan transfüzyonu gibi son derece kritik bir sürecin ardındaki o muazzam mühendisliği, yani kalite yönetim sistemini mercek altına alıyoruz. Ama bunu basit bir kurallar listesi gibi düşünmeyin. Sağlıkta kalite standartları, yani S K S kılavuzunu kullanarak hasta güvenliğini en üst seviyede tutmak için tasarlanmış bu sofistike yapının adeta D N A'sını çözeceğiz. Arkasındaki risk yönetimi felsefesini, mühendislik mantığını deşifre edeceğiz. İşte bütün bu analizin kalbindeki soru aslında bu. Kendimize bu soruyu sorarak başlıyoruz. Çünkü amacımız sadece prosedürleri ardarda sıralamak değil. Aksine sistemik kalite kontrolünün arkasındaki ya şöyle olursa senaryolarını ve bu senaryolara karşı geliştirilmiş proaktif savunma mekanizmalarını anlamak. Gelin bu sistemin katmanlarına birlikte daha yakından bakalım. Açılışta sorduğumuz o büyük sorunun cevabı tam da bu felsefede yatıyor. S K S standartları bir hata olduktan sonra devreye giren reaktif bir kontrol listesi değil. Tam tersi, potansiyel riskleri daha kapıyı çalmadan öngören ve onları kontrol altına alan proaktif bir yol haritası. Her bir adım bir sonrakini etkileyecek şekilde tasarlanmış. Yani belirsizlikleri ortadan kaldırmayı hedefleyen bütüncül bir kalite güvence çerçevesinden bahsediyoruz. Peki bu yolculuğumuz nereden başlıyor? Elbette en baştan, sistemin giriş kapısından. Unutmayın, eğer uçtan uca izlenebilir ve kırılmaz bir güvenlik zinciri kurmak istiyorsanız, ilk halka kaya gibi sağlam olmalı. Ve o ilk halka, bağış sürecinin ta kendisi. Sistemin ilk ve belki de en önemli filtresi tam olarak burada. S K S'nin ilgili transfüzyon hizmetleri standardı, yani S T H iki, bağışçı sürecini bu net adımlara ayırıyor. Bakın burada gördüğünüz her bir madde bir formaliteden ibaret değil. Bunların her biri hem bağışçının sağlığını hem de gelecekte o kanı alacak kişinin güvenliğini korumak için tasarlanmış, dikkatle tanımlanmış birer kritik kontrol noktası. Hekim değerlendirmesinden onam alınmasına kadar her aşama kayıt altına alınıyor ve geriye dönük tam izlenebilirlik sağlanıyor. İşte size proaktif risk yönetiminin şahane bir örneği. S T H sıfır iki sıfır yedi standardı, bilimsel kanıtlara dayalı, net bir şekilde tanımlanmış red kriterlerinin kullanılmasını zorunlu kılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sisteme daha en başından uygun olmayan kanın girmesini engelleyen bir kalite kapısı demek bu. Birincil güvenlik filtresi. Ve şimdi yolculuğun bir sonraki kritik aşamasına, verinin üretildiği ve doğrulandığı merkeze, yani sürecin adeta sinir sistemine geçiyoruz, laboratuvar. Burada hassasiyet bir tercih falan değil, sistemin bütünlüğü için mutlak bir zorunluluk.
Şimdi bu slayttaki asıl dahiyece olan ve sistemin ne kadar detaylı tasarlandığını gösteren nokta şu. Standart size sadece hangi testleri yapacağınızı söylemiyor, o testleri nasıl, yani hangi minimum teknoloji ve hassasiyet seviyesiyle yapacağınızı da net bir şekilde belirtiyor. Mesela bakın, H B S A G, anti-H C V ve anti-H I V testleri için en az mikro ELISA yöntemini şart koşması, farklı laboratuvarlar arasındaki değişkenliği azaltan, süreci standartize eden müthiş bir mühendislik detayıydı. Bir kan torbası etiketinde bulunması gereken bu kritik bilgilere bir bakalım. Bu basit bir veri listesi değil. Bu tüm izlenebilirlik zincirinin temel taşı. O kan ünitesinin adeta dijital parmak izi. E S B T numarası gibi uluslararası standartlardan saklama koşullarına kadar her bir bilgi parçası bu ürünü kaynağına, geçtiği tüm güvenlik kontrollerine ve nihayetinde doğru hastaya bağlayan, hataya yer bırakmayan bir kimlik kartı gibi. Yolculuk devam ediyor ve sıradaki durak, kan bileşeninin biyolojik bütünlüğünü korumak. Düşünsenize, testleriniz ne kadar mükemmel olursa olsun, eğer ürün doğru koşullarda saklanmazsa her şey anlamını yitirebilir. İşte burada odak noktamız kontrollü depolama ve transfer süreçleri, yani o meşhur soğuk zincir. S T H sıfır dört sıfır bir standardının arkasındaki temel bilimsel prensip tam olarak bu. Doğru saklama koşulları sadece ürünün bozulmasını veya kirlenmesini önlemez, aynı zamanda eritrositlerin ve trombositlerin canlılığını, yani transfüzyonun klinik etkinliğini ve güvenliğini de doğrudan etkiler. Bu nedenle bu koşullar tavizsiz bir şekilde ve sürekli olarak izlenmelidir. Sadece şu rakama bakın. Eksi otuz santigrat derece. Bu tek bir rakam sistemin ne kadar hassas olduğunu özetliyor aslında. S C T H sıfır dört nokta beşe göre hem bağışçıdan hem de alıcıdan alınan ve olası bir uyuşmazlık durumunda geriye dönük analiz için kritik olan şahit numunelerin saklanması gereken sıcaklık bu. Standartların talep ettiği hassasiyet seviyesini tek bir rakamla görüyoruz. Bu da sistemin kendi içine yerleştirdiği otomatik sigortalardan, yani bir fail-safe mekanizmasından biri. S T H sıfır dört sıfır ikide zorunlu kılınan bu alarm sistemleri, insan faktöründen bağımsız yedi gün yirmi dört saat çalışan birer bekçi gibidir. Herhangi bir sapma anında alarm vererek tehlikeye girmiş ürünlerin hastayla buluşmasını proaktif olarak engeller. Yani sistem sürekli olarak kendi kendini denetler. Ve şimdi yolculuğun belki de en kritik, en yüksek riskli anına, son metreye geldik. Transfüzyondan hemen önceki o son dakikalar. Burası insan hatası riskinin tavan yaptığı ve sistemin son hata bariyerlerinin, yani güvenlik ağlarının devreye girdiği yerdir.
İşte bu kural, kalite yönetiminde Poka-yoke yani hata önleme mekanizması olarak da bilinen bilinçli bir yedekliliktir. İki sağlık çalışanının birbirinden bağımsız olarak aynı kontrolleri yapması, tek bir kişinin gözünden kaçabilecek bir hatanın yakalanma olasılığını katlanarak artırır. Bu, önceki tüm dijital ve laboratuvar kontrollerine rağmen gözden kaçmış olabilecek herhangi bir uyumsuzluğu yakalamak için tasarlanmış son ve en önemli manuel güvenlik ağıdır. İşte iki kişi kuralının gerektirdiği o spesifik kontroller bunlar. Bu adımlar basit bir listeden çok daha fazlası. Transfüzyon hatasına karşı son bariyer olacak şekilde tasarlanmış sistematik bir doğrulama sürecini gösteriyor. Hasta kimliğinin doğrulanmasından ürünün fiziksel kontrolüne kadar her bir adım potansiyel bir felaketi önlemek için var ve asla atlanamaz. Bu zaman çizelgesi S T H sıfır yedi nokta sıfır beş standardının ne kadar ayrıntılı olduğunu ve kalite felsefesinin ne kadar derine işlediğini gösteriyor. Kalite kontrolü, doğru ürünün doğru hastaya teslimatıyla bitmez. Klinik uygulamanın kendisine kadar uzanır. İlk on beş dakika en şiddetli transfüzyon reaksiyonlarının görüldüğü kritik bir penceredir ve sistem hastanın bu andaki tepkilerini izlemeyi ve kaydetmeyi de standartize ederek risk yönetimini son ana kadar sürdürür. Yolculuğu, tam ve kapalı döngü bir kalite sistemi için temel olan son aşamaları, yani döngüyü kapatan elementleri açıklayarak tamamlıyoruz. Bunlar nedir? Beklenmedik olayların yönetimi ve tüm sürecin çıktılarının, yani atıkların güvenli bir şekilde ele alınması. S T H sıfır sekizde tanımlanan reaksiyon yönetimi süreci aslında sistemin öğrenmesini sağlayan bir geri bildirim mekanizmasıdır. Amaç sadece o anki hastayı kurtarmak değil, aynı zamanda bu istenmeyen olayın nedenlerini araştırmak, merkeze geri bildirimde bulunarak varsa sistemik sorunları tespit etmek ve gelecekte benzer olayların yaşanmasını önlemek için sürekli kalite iyileştirmesi döngüsünü beslemektir. Bu son unsurlar sistemin her olası senaryoyu transfüzyon reaksiyonundan iade edilen ürünlere ve imhaya kadar önceden tanımlanmış güvenli bir prosedüre göre yönetmesini sağlar. Hiçbir adım belirsizliğe veya şansa bırakılmaz. Bu, reaktif değil, proaktif olarak tasarlanmış bütüncül bir kalite yönetim sisteminin imzasıdır. Ve bu detaylı analizimizi kalite yönetiminin temel felsefesine dokunan bu kışkırtıcı soruyla bitiriyoruz. S K S gibi kapsamlı bir sistemle bile sıfır riskli, mükemmel bir sistem gerçekten mümkün müdür? Belki de mutlak sıfır risk ulaşılamaz bir hedeftir. Ancak bu hedefin sürekli peşinde koşmak, her adımı sürekli sorgulamak ve iyileştirmek, işte sistemik güvenliğin ve gerçek kalite kültürünün doğası tam olarak budur.